Sabahın erken saatlerinde Rize'ye indik. İstikamet Yusufeli Barajı. Fakat Yusufeli Barajı'na giderken tabii burada yeni detaylar da öğreniyoruz. Bir taraftan da bu anları kayıt altına alıyoruz. Yanımızda Ebu Talip abi var. Abi şimdi biz burada bir baraj daha gördük.
Evet, burası <clears throat> Çoruh'un ikinci gerdanlığı olarak adlandırdığımız Borçka Barajı. Temelden yüksekliği 146 metre, kurulu gücü 300 megawatt. Yıllık yaklaşık 1 milyar gigawatt saat elektrik üreterek milli ekonomiye 3 milyar TL katkı sağlıyor.
Şimdi çok ilginç bir detaydan bahsettin. Şimdi burada bir baraj var. Burada su birikintisi var. Tekrar aşağıda bir baraj daha var galiba, değil mi?
<clears throat> Evet, şöyle Çoruh Vadisi özellikle yüksekliği, yani enerji üretim potansiyeli sayesinde kaskat sistem barajlarla donatılmıştır. Bir barajın ürettiği elektrik diğer baraja aktarılarak hiçbir bir damla su dahi boşa harcanmadan tüm su kullanılmaktadır.
Diğer baraja da etki ediyor. O da aynı şekilde enerji üretmeye devam ediyor.
Tabii. <clears throat> En yukarıdan Artvin ilini bahsedersek en yukarıdan Yusufeli Barajı'ndan su bırakılıyor. Artvin Barajı'na aynı suyu kullanıyor. Deriner Barajı'na, Deriner Barajı aynı suyu kullanıyor. Borçka Barajı'na, o da Muratlı Barajı'na aktarıyor. Onlar da elektriği üreterek Karadeniz'e dökülüyor. Yani bir damla dahi su boşa aktarılmıyor.
Karadeniz'e dökülüyor.
2007 yılında üretime geçiyor. Yani yaklaşık 16 yıldır üretimde.